Yerli aşıda tabii çok ciddi mesafeler kat ettik biz. Ee, tabii aşının üretimi, yapılması gibi bir takım kademeler, bunlara vakit ayırıyor. İlk etapta evet iki bin yirmi bir Nisan ayına hedef almıştık. Sonra Mayıs, sonra Haziran ama şu an artık son noktalara, o faz üçlere gelmiş durumdayız. Muhtemelen Eylül ayından sonra, yani önümüzdeki ay sonundan itibaren acil kullanım kodu, özellikle Erciyes Üniversitesi Kayseri'den çıkan inaktif ölü virüs aşısı, yani şu an bizim kullandığımız Çin aşısı, özellikle Ankara'dan V L P aşısı Sayın Sanayi Bakanı Sayın Varank'ın ve TÜBİTAK Başkanı'nın da gönüllü olduğu V L P aşısı Ankara'dan, o da acil kullanım kodu önümüzdeki aylarda muhtemelen alacak.
Hı hı.
En önemlisi de o intranazal dediğimiz burun iç, içi spreyi şeklindeki aşı. Bu üçü çok ön planda, muhtemelen yıl bitmeden bir veya birkaçı acil kullanım kodu alacak ve hem Türkiye olarak hem diğer dünyalara aşı ulaşamamış ülkelere ümit ışığı oluruz. Çünkü az önce bahsettiğim gibi sadece Türkiye'de bir ili yüzde yetmiş yapmak ya da ülkemizi yapmak veya çevremizdeki ülkeleri yüzde yetmişe ulaştırmakla çok bir şey elimize geçmeyecek. Bunu İngiltere ve İsrail aylar önce yüzde yetmişi yaptı ama maalesef ilk varyantları onlar yedi.
Hı hı.
Hani bu nedenle dünyada uluslararası bir pandemiyle mücadele ve aşılama hızı gerekiyor. Türkiye ilk on sıraya giriyor ilklerde ama maalesef yüzlerce ülke biraz sıkıntı yaşıyor Tuğba Hanım.
Peki Vefik Bey, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim. Evet, koronavirüsle mücadele devam ediyor ve güncel veriler ışığında ne durumdayız? Aşılamada son durum nedir? Dünyada ve Türkiye'de koronavirüsle mücadelede ne durumdayız? Bunları konuştuk. Profesör Doktor Vefik Arıca ile teşekkür ediyoruz kendisine.
Benim bitti.